Selamünaleyküm değerli A M K Tarih takipçileri. Osmanlı İmparatoru Fatih Sultan Mehmet yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç tarihinde İstanbul'u fethetti. Doğu Roma İmparatorluğu'nun son kalesinin düşmesiyle Orta Çağ kapanmış, yeni çağ başlamış oldu. Ayrıca İstanbul'dan kaçan aydınlar İtalya'ya giderek orada yeni bir dönem olan Rönesans'ın fitilini ateşlemişlerdir. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetmek üzere yaptırdığı Rumeli Hisarı uzaktan bakıldığı zaman Muhammed biçiminde okunacak şekilde inşa edilmiştir. Fatih Sultan Mehmet, Hisar'ın duvarlarının Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ismi şeklinde olmasını istediğinde onun bu planı da ona göre tasarlanmıştı. Buna göre her mim harfinin yerinde bir kule bulunması arzulanıyordu. Kulelerden ikisi birbirinin yanında ve burnunun eteğindeydi. Üçüncüsü denize daha yakındı. D ve H harflerinin bulundukları yerlerde istihkamlar yapıldı. Padişah bunların yapılmasında özen gösteriyor ve bizzat nezaret ediyordu. Gerçekten üç köşeli olarak düşünülen Hisar'ın projesi bizzat Sultan Mehmet tarafından tasarlanmıştı. Bir rivayete göre ise Fatih Sultan Mehmet'in hocası Akşemseddin'in arzusu üzerine Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin adı yazıldı. Bu güzel hisarın planlarını Fatih Sultan Mehmet çizmiş ama yalnız onun eseri değil, Mimar Muslihiddin ile birlikte hazırlamışlardır. Plan belliydi. Koskoca hisar olacak ve Kufi yazısı ile de Muhammed yazısı yazılacaktı. Bu elbette o dönem için kolay bir şey değildi. altı bin işçinin gece gündüz çalıştığı bu muhteşem eserde mim harfinin olduğu yerde kuleler, H ve dal harflerinin olduğu yerde istihkamlar yer almıştır. Beykoz, Anadolu Hisarı sırfında bulunan Otağtepe'de, yani padişah çadırı anlamına gelen Otağtepe'de sefere çıktıkları zaman konakladıkları yere de denir. Tarih boyunca burayı kuşatan birçok güç burayı kontrol merkezi olarak görmüştür. Çünkü Otağtepe Boğaz'ın en dar, kentin kuşatılacak en stratejik noktası Rumeli Hisarı'nın tepeden görülebildiği tek yerdir. Otağtepe'de sırtlarından Rumeli Hisarı'ndaki Hazreti Muhammed'in tasarımı çıplak gözle görülebilmektedir. Birçok kişi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ismini Rumeli Hisarı'nda görürken bazı sakinler de o yazan ismi şeriften habersizce Rumeli Hisarı'nın güzel manzarasını incelemektedir. Bu hisar Fatih Sultan Mehmet'in ve Osmanlı Devleti'nin nasıl bir zekaya sahip olduğunu, dönemin çağını nasıl aştıklarını bizlere gayet net şekilde göstermektedir.
İstanbul'u fetheden komutan Fatih Sultan Mehmet'e ve bu eserde emeği geçen tüm herkesten Allah razı olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.